Evet, bir saatimiz doldu ama biz e, sohbeti biraz daha uzatacağız hocamla. E, şimdi tekrar onu evet yayına alacağım. E, devam edeceğiz biraz daha. Teşekkür ederim herkese. Hoş geldiniz. Merhaba tekrar. Hocamı bekliyorum. Biz devam edeceğiz. Tekrar merhaba hocam.
Merhabalar.
Aha. Ee, evet.
Sorular vardı.
Ee, soruları orada sordum. Ee, N-asetilsistein ve glutatyon tedavisiyle devam edeceğiz.
Evet.
İşte özellikle Hashimoto'da, hipotiroidde e, hangi durumlarda öneriyorsunuz?
Hı hı.
Oradan başlarsak hocam.
Şimdi e, glutatyonu direkt alabilirsiniz. Oral yoldan emilimi yalnız glutatyonun çok düşük.
Evet, sorularım arasında ona hemen değinelim.
Ee, evet. Oral e, piyasada çok fazla var. Kaliteli ürünler de var.
Evet, bugün baktık çok artmış, çok artmış.
Evet.
Hı hı.
E, ama en iyi şartlarla bağırsak floranız düzgün olsa dahi yüzde on on beş kadar emiliyor. Ha, kullanılmaz mı? Genel sağlık için kullanılır. Yani herhangi bir şikayetiniz yok ama hani vitamin kullanmak istiyorsunuz, antioksidan kullanmak istiyorsunuz. Oral yoldan bu şekilde alabilirsiniz. Dozu biraz yüksek tutmakta fa-, e, şey var, fayda var.
Evet.
Onun dışında herhangi bir klinik bulguya sahipseniz, örneğin nörolojik hastalıklarda da çok kullanıyoruz. Ee, Parkinson'da çok etkili I V, e, damardan damar içine uygulamalarla, e, tek doz değil tabii, bunların belli protokolleri var.
Hı hı.
Hashimoto'da yine e, yaygın olarak kullanıyoruz. E, deiyonidaz enziminin kofaktörü olduğu için glutatyon.
Hı hı.
E, yani T dörtten T üç e, hormon oluşumu için bunlara da damardan e, veriyoruz. E, onun dışında e, N-asetilsisteini sordular, N A C.
Hocam bir dakika, ona geçmeden e, kontrendike durumları da söyler misiniz?
Hı hı.
Glutatyon uygulayamayacağınız e, tehlikeli olabilecek durumlar olabiliyor mu? Bu tarz e, hastalık olabilir, kişinin durumu olabilir.
E, kontrendike e, durumu kemoterapi sırasında e, alınmıyor.
Hı. Sadece kemoterapide alınmalı.
Kemoterapi sırasında alınmıyor. Kemoterapetiklerin etkinliğini düşürüyor. O yüzden birlikte kullanılmaması gerekiyor.
Tamam.
Ama e, benim öyle e, uyguladığım hastalar var şu şekilde.
Hı hı.
Kemoterapik e, kürleri bitiyor hastanın.
Hı hı.
Bittikten sonra bana geliyorlar. E, glutatyon e, protokollerini alıyoruz ki e, kanser dışındaki var olan hasar görmüş, kemoterapi nedeniyle hasar görmüş hücrelerin onarımı için.
Hı hı.
Burada ayrıca bir parantez açayım. E, radyoterapi de farklı. E, kanser nedeniyle radyoterapi gören hastalarda radyoterapi esnasında glutatyon verildiğinde radyoterapinin yan etkilerinin daha az olduğu görülmüş. E, o yüzden radyasyon onkologları tarafından da şu sıralar sanki e, rutine geçecek gibi e, glutatyon tedavileri veriyorlar.
Hı.
Onun dışında e, ayrıca ozon çok sorulur. Hem ozon tedavisi alalım hem glutatyon diye.
Evet, o da soruldu.
Olmaz. E, olmaz.
Olmaz. Hı hı.
Ozondan yaklaşık ozon tedavisi alırsanız eğer bir hafta sonra glutatyon e, terapisi alabilirsiniz. E, birbirlerinin etkinliğini ortadan kaldırırlar. Veya glutatyon aldıysanız yani ikisi arasında bir haftalık kadar bir fark olacak.
Hı.
Onun dışında çok e, öyle e, kontraindike bir durumu yok glutatyon.
Fark olsun diyorsunuz. Hı hı. Bir de hocam kişiye, kişiye özel protokoller mi uygulanıyor? I V glutatyonda?
Kliniğe, e, kliniğe göre yani Hashimoto'da farklı, işte sağlıklı yaşam için farklı, nörolojik hastalıklar için farklı.
Kliniğe göre. Hı. Hı hı.
O e, bir de kişiye göre yani herkesin hastalığı aynı değil.
Hı hı.
Kimine iki doz yeterli hissediyoruz, e, kimine dört doz, altı doz gibi e, damardan uygulamalar yapıyoruz.
Hı hı. Ee, bir de hocam kas performansını iyi arttırdığına dair okudum.
Tabii ki egzersiz per, e, o endürasyonu artırıyor, egzersiz performansını artırıyor glutatyon.
Aha. Evet, burada da sorular var. Mesela e, antrenman döneminde mi ya da yarışa yakın dönemde mi e, uygulanmasını önerirsiniz I V glutatyonun? Ya da her dönem uygulanabilir mi?
Bence çok öncesinden her dönem uygulanabilir e, ama egzersizden sonra değil, bunu daha öncesinden başlayıp vücudun bir glutatyon deposunu doldurmakta fayda var.
Aha. Doldurmak gerekli.
Hı hı.
Tamam hocam. Ee, peki nasıl uyguluyorsunuz bunu? Biraz e, bilgi vermeniz mümkün mü?
Ee, şöyle hani o yok, glutatyona karşı bir alerji, hassasiyet şimdiye kadar gösterilememiş.
Genel bir uygulama olarak. Herhangi bir alerji durumu oluyor mu? Kişide hassasiyet
E, o konuda biz de titiz, dikkat ediyoruz ama hem ben de rastlamadım.
olmadı.
Çok fazla yapıyorum ben. Ee, serum fizyolojik içerisinde yüz yüz elli mililitrelik bir serum fizyolojik içerisine damar yoluyla yaklaşık on on beş dakikada gidecek kadar altı yüz miligram e, veriyoruz. E, günlük yaşantısında herhangi bir farklılığa yol açmıyor. E, akşam biraz uykusu iyi geliyor. Uyku verdiğinden değil, sanki böyle e, vücudu rahatlatıyor gibi diyoruz biz ona.
Hmm.
E, böyle hep söylerler işte akşam koltukta sızmışız, rahat uyumuşuz gibi.
Evet.
Vücutta böyle etkileri oluyor. Eğer aşırı e, ağır metal, özellikle aşırı ağır metal toksin yüküne sahipseniz e, bazen, her zaman da değil ve bazı kişilerde o toksinlerin atılımına bağlı olarak e, reaksiyonlar görülüyor.
Evet. Hı hı.
İşte cilt reaksiyonları daha çok.
Hı hı.
İşte sivilce çıkıyor, egzama tarzı bir şey oluyor ama bunlar geçici. Yaklaşık on on beş gün içerisinde geçiyor. E, bir önemli şey de e, eğer yoğun olarak, uzun süredir yoğun olarak sigara kullanıyorsanız, akciğerleriniz nikotinle doluysa, e, özellikle damardan glutatyon sonrası, o kürlerin sonrası e, böyle bir öksürük krizleri tutuyor.
Hı.
E, o şeyleri, katranı, o nikotini atmaya çalışıyor vücuttan.
Ha, o da atmaya çalışıyor.
Evet.
Ee, hocam not aldığım için de sorayım. Ee, astımla glutatyonu miktarının artmasının, fazla vermesinin bir problem yarattığına dair e, yazılanlar doğru mu? Bir ilgisi var mı?
E, ya o yayınlar e, var ama net bir bilgi yok yine de. Yani glutatyon zaten vücutta olan bir şey.
Tamam hocam, olan bir şey ama yani şimdi bunu e, yani sizin özelinizde değil, genel olarak konuşuyorum.
Yani ek, ek, hı hı. Hı hı hı.
Şimdi klinik e, tabloya göre protokoller uygulanıyor e, ve kişinin ihtiyacının üstünde bir glutatyon verilmesi gibi riskli bir durum doğabilir ve bunu da astım krizini ve krampları tetiklediğine dair hani böyle şeyler okudukça ister istemez çekiniyoruz.
Hı hı. Tabii şimdi o tabii tabii şimdi öyle, evet evet öyle şeyler şimdi gereğinden fazla, evet bu doğru, yani gereğinden fazla veriyorsanız siz o her şey için geçerli.
Geçerli bir şey, evet.
Tabii ki yani illa içine bir madde koymanıza gerek yok. Siz e, boş serum fizyoloji e, gereğinden fazla damar içine verdiğinizde de aynı şey olacaktır.
Aynı şey olacak, evet.
Değil mi? Yani özellikle astım hastalarında veya K O A hastalarında.
Hı hı. Evet, yani şuraya, şuraya gelmek istiyorum. Gerçekten hani bu işte de yani işin uzmanıyla bunu yapmak gerek.
Hı hı. Tabii ki. Ya burada kişiye özgüdür her şey.
Üstünde durmak istediğim şey o.
Evet.
Yani kişiye özgü yaklaşımı olan ve iyi bir klinikle bunu yapmak gerek.
Yani her türlü bu ve evet yani bu ve bunun benzeri tedavilerin hepsi kişiye özeldir.
Hı hı.
Yani herkes için aynı doz, herkes için aynı reçete diye bir şey yok artık. Yani e, bakın hepimiz grip oluyoruz değil mi? Kimimiz yatakta yatıyoruz, kimimiz sadece burnu akıyor, kiminin ateşi çıkıyor, kiminin ateşi çıkmıyor ama virüs aynı virüs. Ama hepimizde farklı semptomlara yol açıyor bu.
Evet.
Diğer hastalıklar da böyle. Yani e, dolayısıyla e, hastalıkların tedavisi standart olamaz ki zaten. Mümkün değil.
Hı hı.
Kişinin genetik yapısına, kişinin yaşam biçimine, diyetine, egzersizine vesaire e, Memleketine göre, yani o da önemli. E, herkesin tedavisi farklı. Herkesin tedavisi, dozajı, ilaçlardaki dozajı farklı. Ona göre ayarlanıp o şekilde verilmesi lazım.
Evet, kesinlikle inanıyorum.
Glutatyon da böyle.
Evet.
Tabii.
E, N A K'a geçelim mi? Sonra da biraz Covid genelinde konuşalım mı hocam?
Evet. Çok kısa bahsedeyim N A K'tan.
Nasıl dersiniz? Tamam.
Ee, N A K en sistein dedik ya orada zaten.
E, ses gitti hocam.
Ee,
Bir daha alabilir miyiz? N-asetilsistein, N A K'tan bahsediyoruz.
N-asetil, N-asetil sistein, oradaki sistein e, aminoasiti vücutta bunu artırdığınız zaman N-asetil sistein e, alarak dolayısıyla glutatyon sentezini artırıyorsunuz. Bunda da genel uygulama şu şekilde, e, günde e, yaklaşık, hani bununla ilgili bir sürü yayın var ama hepsinde farklı rakamlar. Benim e, tercih ettiğim şu şekilde oluyor. Günde dokuz yüz miligram N-asetil sistein alırsanız e, vücutta üre oral yolla, oral yolla e, dokuz yüz miligram N-asetil sistein alırsanız vücutta üretilen glutatyon miktarını yüzde elli artırıyor.
dokuz yüz. Oral, oral diyorsunuz. Hocam oral. Aha, ağızdan. Hı. Günde dokuz yüz miligram.
Günde dokuz yüz miligram. altı yüz miligramla yapılmış çalışmalar da var.
Hmm. altı yüz.
E, onlar da artırdığını e, söylüyor.
Ha. Yani evet, altı yüz.
Kişiden kişiye değişir aslında.
Sabah akşam altı yüz diye genelde ama siz günde bir dokuz yüz miligram da alınabilir diyorsunuz.
Günde bir dokuzda ikiye bölünmüş dozlarda da olabilir. Fark etmez.
Ne kadar süre devam gerekiyor?
Ee, şimdi N-asetilsistein N A K e, mide irritasyon da yaptığı için ben öyle sürekli kullanılması taraftarı değilim. İkişer haftalık kürlerle ben kullandırırım bunu.
Hı.
Yani iki hafta her gün kullanın. Bir hafta ara verin. Daha sonra tekrar bir iki hafta daha kullanırsınız gibi. E, hatta bunu kişilere de bırakırım. Yani bana sormanıza gerek yok. Bunu ara ara kullanın. İşte söylerim.
Hı.
İki hafta kullanın. Bir hafta on gün ara verin. Sonra tekrar kullanın. Böyle ara ara e, kullanın diye.
Evet. Ben öyle yapıyorum. Hı, ben öyle yapıyorum yani.
Evet. Hı hı.
Ee, gayet de e, faydası olduğuna inanıyorum. Çünkü sistein e, sülfür içeriğinin vücudun çok e, önemli olduğunu biliyorum.
Evet. Evet. Doğru.
E, ve sülfürlü beslenme de bu arada değil mi? Sülfür içeren besinlerden de yararlanmak tabii ki en başta gelen birincil beslenmemiz.
Tabii ki. Tabii ki. Tabii ki. Tabii ki.
Ee, evet, evet öyle hocam.
Antioksidan aktivite gösteriyorlar.
Ee, peki e, içinde bulunduğumuz sürece ne diyorsunuz? Covid bizi nasıl mitokondri olarak nasıl bizi etkileyecek ya da biz yenebilecek miyiz?
Şimdi e, şimdi bakın gençlerde gençlerde bu hastalık, gençlerin birçoğunda bu hastalık asemptomatik geçiyor değil mi? Ee, ağırlaşan veya yoğun bakıma yatan çok az e, korona, kovid on dokuz vakası var.
Hı hı.
Bunun nedenleri var. Bir, toksin yükü çok az gençlerde. Daha e, henüz hani elli yaşına gelen de nedir? elli sene boyunca toksin almıştır. Ama yirmi yaşında birisini düşünürseniz hani aynı şartlarda yaşıyor olsa bile yirmi yıldır o toksini almıştır.
Evet.
Yani daha azdır. Ee, hücreler daha yeni, daha genç. Dolayısıyla hani bütün bunları bu anlattığımız şeylerle bağlantılandıracak olursak nedir? Mitokondrileri sağlıklıdır bu kişilerin. Ee, immün sistem için mitokondrinin sağlam olması gerekiyor. Ee, çünkü hani immün hücrelerimiz var bizim, makrofajlarımız var, T lenfositlerimiz var. Bunların hepsi hücre. Diğer hücreler için geçerli olan her şey bu hücreler için de geçerli. Ee, bu immün hücrelerimizde e, enerjisi, enerjiyi fazla üretecek ki fonksiyonlarını tam olarak yerine getirsinler. Dolayısıyla bağışıklık sisteminin e, için diğer birçok etkenin yanında muhakkak e, mitokondrinin de optimal şartlarda çalışması gerekiyor. Mitokondriyal destekler alınması gerekiyor.
Gerekiyor. Soruları görüyor musunuz hocam?
Hı hı.
E, melatonine bağlayabiliriz.
Görüyorum bir eczacı melatonine bağlayabiliriz.
Eczacı Hanım sormuş.
Melatonin de e, güçlü bir antioksidandır.
Hı hı.
Gece serotoninden e, direkt üretilir. E, oral kullanımı faydalı olabilir. Günde üç miligram e, kadar yanlış hatırlamıyorsam kullanılabilir.
Günde üç miligram.
Hı hı.
E, ama zaten düzenli bir uykuda, sirkadyen ritim içerisinde zaten vücut onu salgılıyor.
Tabii ki.
Bir de hani ışıksız ortam gibi biliyorsunuz.
Tabii ki. Yani gereksiz, ben böyle şeylerin gereksiz yere e, kullanımını taraftarı değilim. Yani e, siz geceleri uyuyorsanız, düzgün karanlıkta düzgün uyuyorsanız, e, diğer nutrientler açısından da bir eksikliğiniz yoksa melatonin zaten oluşuyordur.
Hı hı.
Dışarıda almanın anlamı yok.
Zaten olacaktır. Ben ben hayatımda hiç kullanmadım melatonin hocam. Hiç de gerek görmedim.
Ben de hiç kullanmadım. Ben de.
Supplementlerimin içine koymaya hiç düşünmedim. Hep uykuma dikkat ettim.
Evet.
E, bir kere de jet lag sorunundan dolayı kullandım.
Tabii. Onda evet. Onda endikedir zaten.
Değil mi? Ha, onda kullanılması iyi.
Hı hı.
E, hocam e, şey hastalığı D ve çinko alımı dendi.
D ve çinko alımını e, tabii immün hı hı, buyurun.
Bir de miyopati, mitokondriyal miyopati genetik bir problem midir? Çocuğa geçer mi?
Miyopatiler evet. Şimdi miyopatiler, e, mitokondriyal miyopatiler bizim bu anlattığımızdan farklı.
Hı hı. Özür dilerim.
Onlar mitokondriyal hastalık.
Hı.
Biz mitokondriyal yetmezliklerden bahsettik.
Yetmezlikten bahsettik.
Tabii onlar farklı.
Tamam. Farklı değerlendirilecek.
E, farklı. Yani onu e, eğer çocuksa çocuk nörologları veya yetişkinse nörologların konusuna giren bir e, durum.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. D, C, çinko alalım mı?
D, C e, ve çinko alımı, evet, e, D vitamini düzeyleriniz özellikle şu dönemde altmış seksen aralarında olması gerekir.
Önemli.
Çünkü immün hücrelerinin fonksiyon yapabilmesi için e, bunlar gerekli. Çinko'da e, eğer eksikliğiniz varsa e, bunu tamamlamanız e, biraz böyle normal aralıkların üst tarafına doğru çekmeniz gerekir. Kullanılabilir. C vitamini de evet antioksidan özelliğinden dolayı kullanılabilir.
Hı hı. Bu dönem öneriyoruz zaten çinko, C vitamini, D vitamini, e, koenzim Q on, alfa lipoik asit, hücresel antioksidanlar olarak bahsettiniz.
Evet. Evet, öneriyoruz. Hı hı.
Ve belki bir multivitamin kullanılabilir içerisindeki B vitaminlerin, değil mi hocam?
Evet. Evet.
Değerinden dolayı. E, ben de bunları çok söyledim.
Hı hı.
Demek doğru söylemişim. Siz de onaylıyorsunuz. E, glutatyonu, glutatyon beslenmesi, glutatyonu artıran besinleri mi sormuşlar galiba?
Sülfür içeren e, besinler de vardır ama dediğim gibi bağırsak floranız normalse bunlardan optimal faydalanırsınız.
Doğal yolla. Onlara da biraz değinelim hocam. Hı.
E, tavsiye istiyorsanız, mantar severseniz eğer her türlü mantar e, glutatyon deposudur.
Hı.
Pişirmekle falan da e, yok olmadığı gösterilmiş.
Mantarlar.
E, bu kültür mantarlarında da var. Yani porcini mantar falan diye geçer literatürlerde ama pazardan, marketten aldığımız kültür mantarlarında da var.
Hı hı.
Ama dediğim gibi eğer eksikliği var ve klinik bir e, duruma yol açmışsa onu yiyeceklerle falan tamamlamanız mümkün değil.
Mümkün olmuyor. Mümkün olmuyor. Evet. M T F R homozigot ise glutatyon mu almalıyız?
Hayır, e, o sadece bir tanesi olabilir. M T F R hangi e, şeyde, S N P'te mutasyon var?
Hı.
altı yüz yetmiş yedi mi, on iki doksan sekiz mi?
Hı.
E, ona göre ağırlığı değişir.
O, evet, o özel bir soru.
Özel. E, B on iki ve folik asit düzeylerinizin biraz yüksek olması lazım.
Evet, o özel bir soru oldu. Hı.
M T F R e, mutasyonunuz varsa.
Evet, ben Heh, Hashimoto'ya gördünüz mü hocam onu?
Hashimoto için sormuşlar. E, şu sıra şu sıra çok fazla Hashimoto.
Evet, siz görüyorsunuz.
E, yani kaç yaşında onu bir bilmek lazım. Hashimoto için bir de Hashimoto denilen tek bir klinik tablo değil.
Hı.
Ötiroid mi, hipotiroid mi, hipertiroid mi onu bilmek lazım. Hipotiroid ayağı daha fazla. Ee, öncelikle hormon düzeylerini ilk başta bir yükseltmek lazım. İşte e, ilaçlarla Ötrox veya e, Levotron'la falan yükseltiliyor bunlar. Daha sonra antioksidan tedavilere gerek var bu kişiler için. Bu kişiden kişiye değişir, tahlillerini görmek lazım.
Evet. Evet. Ee, benim genelde aklımdaki tüm sorulara hocam Ee, yazdıklarıma cevap verdiniz. Teşekkür ediyorum. E, mitokondrinin kilo alımıyla alakası var mı?
Ben teşekkür ederim.
Kilo,
Anlayamadım.
kilo fazla kilo alan kişilerde, yatkın kişilerde herhangi bir mitokondri gene disfonksiyonundan bahsedebiliyor muyuz hocam?
Tabii ki. Tabii bahsedebiliyoruz.
Onunla da ilgili rica edeyim. Hı hı.
Tabii ki.
Onunla da.
Ee, şimdi insülin direnci, obezite, metabolik sendrom ve diyabet kardeşler zaten. Hepsi aynı kaskattan gider. Ee, bu kişilerde e, aşırı kalori alımına bağlı mitokondriyal disfonksiyon olur. Çünkü kaloriyi aşırı aldığınızda mitokondriye e, bir kere aşırı yük getireceksiniz ve serbest radikal oluşacak. Hücre hasarı bunun sonucu. Bu bir. İki, hani dedik ya fazla e, şey alırsanız, karnitin alırsanız ne olur? E, iş tersine döner diye. Burada da öyle. Yet, e, siz ne kadar çok yerseniz yiyin o kadar yediğiniz kadar enerji üretemezsiniz. E, o yediğiniz şeyler bir süre sonra yağ dokusu olarak depo edilecektir.
Hı hı.
E, yağ dokusu dediğiniz şey öyle e, margarin veya tereyağı gibi bir şey değildir. Bunlar canlıdır, hücredir. Sonuçta o yağ hücrelerin de disfonksiyonu hale getirmesi, gelmesine neden olursunuz.
Hı hı.
Ee, yani bütün metabolizma değişir. Hormonlardan tutun diğer yapı taşlarına kadar bütün metabolizma değişir fazla kalori alımında.
Alımında. Peki hocam, e, iyi yağlarla beslenmeye inanıyorsunuz, değil mi?
Tabii ki kesinlikle.
Öneriyorsunuz.
Tabii ki.
Peki M C T hakkında sorsam fikrinizi.
Ee, efendim?
E, M C T'ler, orta e, zincirli trigliseritler mesela.
Orta zincirli yağ asitler
Enerjiyi daha çok vücuda veriyor diye biliyoruz. Bu konudaki fikriniz
e, evet olabilir ama dengeli olması gerekiyor her şeyin.
mutlaka.
Yani e, bakın mesela zeytinyağı sağlıklıdır değil mi?
Hı hı.
Ama sadece zeytinyağıyla yağ olarak sadece zeytinyağıyla beslenirseniz yine olmaz bu iş. Muhakkak e, hani düzgün, sağlıklı, güvenebileceğiniz de tereyağı yemeniz lazım. E, balık yemeniz lazım. Omega üç, omega altı. Yani zeytinyağı dediğimiz şey omega dokuz.
Hı hı.
E, omega üç, omega altıyı nereden alacağız? İşte onu da balık yağından veya balıklardan alacağız. E, bitkisel omega üç, omega altılar da hani bir dereceye kadar yeterli geliyor ama bir balıktan alındığı kadarıyla değil.
Ya peki balık tüketimi olmayanlar, mesela ben o konuda çok zorlanıyorum. Omega üçü takviye olarak öneriyorsunuz, değil mi?
Hı hı. Keten, keten tohumunu öneririm. Keten yağı veya keten tohumu özellikle.
Keten tohumunu ezerek mi hocam yoksa serperek mi? Çünkü o, o tohumun bağırsakta yarattığı bir takım infialler değil mi?
Evet, hasara, hasara yol açar.
Bu sefer ak <laughs> akla onlar geliyor değil mi?
Mikroskopta baktığın zaman keten tohumuna böyle koronavirüs gibidir. Etrafı dikenli dikenlidir.
O şey değil değil mi hocam? Yani e, bir efsane değil değil mi?
Değil, doğrudur o.
O çok fazla yediğinizde iritasyon yapar e, keten tohumu.
İritasyon yapar bağırsaklarda. Tabii yapar.
E, ben öyle şeylerde yağını tercih ederim.
Eziyor muyuz?
Yani keten tohumu yağını kontrollü olarak kullanabilirsiniz.
Hı. Evet. Evet. Ee, güvenilir.
Salatanıza falan damlatabilirsiniz.
Evet, güvenilir cold press'lerden e, kullanabiliriz onları.
Güvenilir. Evet, eczanelerde var. Ee, tabii.
Eczanelerde de var. Çok çok güzel ürünler var o soğuk sıkım yağlarda.
Evet.
Özellikle yararlanıyoruz hocam.
Hı hı.
Ee, ve omega üçün olması da e, membran stabilizasyonu, yani hücrenin dışının, değil mi, sağlıklı olması için e, her şekilde birçok fonksiyonda var.
Omega üç birçok şey için gerekli. Tabii yani antienflamatuar özelliği var bir kere.
Mutlaka e, şu dönemde de üstünde durmamız gereken bir takviye değil mi hocam?
Enflamasyondan da e, tabii. <coughs>
Covid döneminde de e, bağışıklığı güçlendirme adına.
Tabii yani şu, şu dönemde biraz evvel ondan e, girmiştim konuya. Hani gençlerde neden daha böyle e, yumuşak geçiyor koronavirüs diye.
Ha, onu devam edelim.
E, immün hücreleri sağlıklı bu kişilerin. Yani immün hücrelerin bağışıklığınızın güçlü olması için bir kere e, mineral eksikliğiniz olmayacak. Magnezyum, çinko vesaire, diğerleri demir eksikliği. E, vitamin eksiklikleriniz olmayacak. Diğer nutrient eksiklikleriniz olmayacak. İşte nedir? Glutatyon gibi, e, karnitin gibi. E, bu bir orkestra. Yani bir senfoni orkestrasını düşün. Aradan sadece kemanları çıkartırsanız hiçbir şey olmaz. Yani orada altmış tane daha e, e, müzik aleti var diyemiyorsunuz değil mi? Aradan bir kemanı çıkarttığınız zaman bir şeye benzemiyor klasik müzik. E, immün sistem de öyle. Yani e, çinkosundan e, şeyine kadar, D vitaminine kadar her şeyin düzgün olması lazım. Ama ben burada şunu söyleyeyim. Bakın ben yıllardır bunu söylüyorum zaten. Bana gelen hastalarıma da söylüyorum. E, lütfen hasta olduğunuzda gelmeyin hekimlere. Tabii hastaysanız muhakkak gidin. Onu demek istemiyorum ama lütfen hasta olmadan evvel gelin. Bir bakalım yani neleriniz eksik, ne yatkınlıklarınız var. Yani bazen e, konvansiyonel tıbbın e, görmediği şeyler oluyor. E, özellikle biyokimya sonuçlarında, o e, laboratuvar tahlil kağıtlarında biz orada ufak değiş, değişimlerden enflamasyonu veya başka bir şeyi hissedebiliyoruz, görebiliyoruz. E, lütfen hasta olmadan gelin ki hastalığa giden yolu tıkayalım. Dolayısıyla hani e, şimdi herkes bakın son iki aydır e, bağışıklığını e, güçlendirmeye çalışıyor değil mi koronavirüsten dolayı? Bunu daha evvelden niye yapmadınız?
Evet.
Yani sadece koronavirüs meselesi değil ki bu. Yani Yüz binlerce bakteri, e, virüs var. Bunu da geçtik. Daha bir sürü binlerce hastalık var ve hepsi immün sistemle ilgili. Yani bu koronavirüs bitecek. altı ay sonra da olsa, bir sene sonra da olsa şu e, aşırı teyakkuz durumu bitecek. E, ondan sonra ne yapacağız? Yani ondan sonra artık bir hani şu anda hepimiz evdeyiz. Bir düşünelim. E, biz nerede yanlış yaptık? Ben nerede yanlış yaptım? Herkes otursun düşünsün. Nasıl beslendik? Değil mi? Yani egzersiz yaptık mı?
Evet. Evet.
Ee, bir kendi hayatını şöyle bir gözden geçirsin. Ee, koruyucu hekimlik kısmıyla e, tıbbın koruyucu hekimlik e, fonksiyonundan e, yardım alsın. Yani erken tanı değil.
Evet. Evet, koruyucu hekimlik.
Evet.
Önemli olan o. Bir şeyler ortaya çıkmadan eksiklikleri bilip ona göre yaşam şeklini, beslenme ve takviyeleri düzenlemek.
Tabii ki korumak. Yani hasta olmayı niye bekleyelim ki?
Korumak. Evet.
Ee, hasta olmadan evvel sizin o hastalığa gideceğiniz e, yolu tıkayalım, hasta olmayın. Hasta olduktan sonra e, bizim işimiz kolay.
Evet.
Siz hasta olduktan sonra çok kolay tanı koyuyoruz biz. Ama iş işten geçmiş oluyor.
Evet. Evet.
Özellikle kronik hastalıklarla.
Evet. Önemli olan öncesinde toparlamak.
Evet. Evet.
Hocam çok teşekkür ediyorum. Sizi bir saatten fazla tuttum bugün.
Ben teşekkür ederim.
Ee, teşekkürler.
Hı hı.
Ee, bize değerli bilgiler verdiniz. Ee, çok güzel bir sohbet oldu.
Estağfurullah. Hı hı.
Ee, belki ileride tekrarlarız yine süreç uzarsa e, durumu değerlendirmek için e, tekrar konuşuruz.
İnşallah. Hı hı.
Çok teşekkür ediyorum. Size iyi günler dilerim.
Ben teşekkür ederim. Herkese iyi günler diliyorum.
Sağlıklı günlerde görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Herkes evde kalsın.
İyi günler. Evde kalsın. Çok sağ olun hocam. İyi günler.
<laughs> İyi günler.
Herkese teşekkür ediyorum. İki videomuz oldu. Ben bunların e, Instagram T V'ye kaydını yapacağım. E, daha sonra YouTube'a da yükleyeceğim. E, istediğiniz zaman tekrar seyredebilirsiniz. Herkese sağlıklı günler diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.